Canım çocuk olmak istiyor. Size kaç yaşındasınız diye bir soru sorsam cevabınız ne olur? Gülmeyin, biliyorum. Hanımların yaşı sorulmaz. Ama ben bugün kendimi yaramaz ve meraklı bir ufaklık gibi hissediyorum. Özellikle bugün herkese her şeyi sorabilirim. Sen zaten hep öylesin Onur demeyin. Bugün daha bir çocuk olasım ve yaramazlık yapasım var. Bu yüzden yanıma yaklaşırken dikkatli olun. Neden mi böyle hissediyorum? Çünkü bugün 23 Nisan. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ve tüm dünya çocuklarına armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu konuda size sayfalarca yazı yazabilirim. 23 Nisan'ın önemini anlatabilirim. Ama yapmayacağım. Çünkü bu bayramın önemini, değerini biliyorsunuz. Yalnız size yani büyüklerimize bir şey sormak istiyorum. Biliyorsunuz çocuklar dünyanın en tatlı yaratıklarıdır. Aynı zamanda da çocuk olmak önemlidir ve çocuk yetiştirmek de. Peki Türkiye'de çocuklarımız için ne yapılıyor sizce? Onlar yeterince iyi yetişiyor mu? Sizin cevabınız ne bilmiyorum ama benim cevabım koskocaman bir hayır olacak. Niye mi? Hemen anlatayım. Biz değil miyiz küçücük çocukları sokaklarda mendil satmak zorunda bırakan? Biz değil miyiz bu çocuk okumayacak deyip onları okuldan alıp sanayide çalıştıran? Biz değil miyiz bu saydıklarım gibi birçok konuda çocukları hep büyümeye zorlayan? Hiç kızmayın. Bu sorduğum soruların cevaplarını bana değil, düşünüp kendinize verin. Çünkü insan kendi kendini kandıramaz. Bakın arkadaşlar, atamızın bizlere hediye ettiği 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda bu konularda dile getirilmeli ve çözüm aranmalı. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukları olarak bizler çağdaş bir ülkede yaşamak istiyorsak eğitimli çocuklar yetiştirmeliyiz. Bu arada hazır eğitim 23 Nisan demişken bu yazının devamını yıllardır omuz omuza engelleri ortadan kaldırdığımız bu yazıların sesi olan Meryem Coşkunca getirsin istiyorum. Ben 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyor ve klavyemi Meryem'e bırakıyorum. Öğretmenim, genç bir eğitimci olarak klavye sende. Öncelikle çok teşekkür ederim sayfanda yer ayırdığın için Onur abi. Genç bir eğitimci olarak da diyeceklerim var. Ama önceliğim insan olarak konuşmak. 23 Nisan bugüne kadar benim için okula zorla götürüldüğüm, müdürün uzunca ve sıkıcı bir konuşma yaptığı, bu süre içinde güneşin altında saatlerce saygı duruşunda durduğum günden farksızdı.
Tabii şimdilerde anlıyorum o günün önemini ama burada bir durmak lazım. Eğitimciler bugünü gösteri olarak kutlamaktan önce günün anlam ve önemini çocukların anlayacağı bir dille anlatmalı, konuşma metinlerini okuyarak değil. Bizim en temel eksiğimiz bu. Bilgi var ama aktarma yok, uygulama yok. Ayrıca bugün çocukların günü değil mi? Neden onları istediklerini yapmakta özgür bırakmıyoruz? En önemlisi de sadece bugün de çocuklara verilen önem dile getiriliyor ve bir şeyler yapılıyor. Peki diğer günler? Çocuklar ya sokakta dileniyor, ya cinsel istismara uğruyor ya da çocuk yaşlarında evleniyorlar. Engeli olan çocuklar ise dışarı bile çıkarılmıyor. Sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi insanlar bilinçlenmeli, eğitimciler, yöneticiler bilinçlenmeli. Dilerim çocukların gülümsediği, güvenle yetişebildiği bir ülkede yaşamak mümkün olur bir gün. Bayramımız kutlu ve içten olsun. Yazan Onur Ustaoğlu, Meryem Coşkunca. Seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Ekspres Gazetesi.